Herkese merhaba, bugün Journey'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee. Hemen geçelim. Ya diğeri yine bizi bırakıp gitti mi? Böyle bırakıp gidiyor ya di- direkt. Hiç umursamıyor, hiç yardım etmiyor. Donuyoruz burada, donuyoruz. Aha, yaratıklar da burada. Ve diğeri gerçekten yok. Yalnızız şu an. Ve bize yardım edebilecek herhangi bir şey de yok sanırım. Herhangi bir zıplama sağlayacak kuyruk muyruk pelerin hiçbir şey yok şu an. Şurada bir şey var sanki, evet. Ne yaptı? Uçarken gömüldü mü? Oo, rüzgar da var. Dertliyiz şu an. Uçsam, rüzgara kapılsam yandım zaten. Dur bakayım, şunu kurtarayım. Seni kurtarabiliyor muyum? Ha, şey yapamıyorum. Kitleyemiyorum. Çok soğuk olduğu için ha, büyü yapamıyorum diyecektim ha. Oo, uçulmuyor ki zaten. Zaten uçamıyorum. Şurada bir şey var ama ne o acaba? Bakayım bir ona, merak ettim. Sonra şuradan devam edeceğim herhalde ama. Diğer eleman da bıraktı gitti bizi ya. O bir şey değil gibi. Evet, o ba- bayağı gereksiz bir şey için bu kadar yol yürüyorum ama. Aynen, bu gayet korunmalık, rüzgar korunmalı, mezar falan. Ha, donarak ölebilirim yalnız şu an. Ee, iletişim için çıkardığım dalgaları bile çıkartamıyorum adam akıllı ve ve bizim kuyruklar çakılıyor. Çakılıp ölüyorlar galiba. Soğuktan dolayı, havadan dolayı. O şeyin içinden düzeltecek miyiz acaba bunu? Dağın tepesinden düzeltebilecek miyiz bunu acaba? Şu an nereye gittiğimi de bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Gidiyorum öylesine. Oh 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 oh. Bayağı zorlaştı gitmem hatta.
Şurada bir şeyler var ama. Bak bak bak, çakılıyor yine. Yine çakıldı. Aha. Aha. Hayır. Nasıl görüyorsun beni orada? Heh, kaybetti galiba. Kaybetmemiş. Pelerini mi kopardı? Pelerini kopartıyor. Kıpırdayamıyorum adam akıllı zaten. Pelerini mi koparttı ya? O kadar topladığım zıplama şeylerini aldı gitti adam. Hayır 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 hayır, ne yapayım? Bırak beni, bırak bırak beni. Ha, yandık şu an. Evet, ölmüş olabilirim şu anda. Nereye gitmem gerekiyor? Ha, ölmedim de hiç pelerim kalmadı galiba. Yok, hiç hiç pelerin sıfır şu an. Şuraya mı girmem gerekiyor? Tapınak gibi bir şey var. Sığınmaya çalışacağım burada. Bir gece geçirir olmadı başka bir yere gideriz. De bu dağın içine nasıl gireceğim peki? Doğru mu gidiyorum? Hiçbir fikrim yok. Oh oh oh, rüzgardan kayıyoruz. Çöp kadar adamız zaten de. Ay, hiç sanmıyorum burası olduğunu ama dağa çıkan yoldur belki burası. Patika. Kamera açısı çok güzel yalnız. Hayır. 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 Hiç muhatap olmayın benimle. Gerçi onlar bizden sanırım. Şu ne? Ha. Zıplamam yok ki adam akıllı. Dolduracak pelerim yok çünkü. Kaybettim her şeyimi. Cidden pelerim hiç yok şu an. Tapınağa yaklaştık. Herhalde bunlar bizimkilerin esas tapınağı falan mıymış acaba? Ha, zıplayamıyorum hiç. Hmm, mesela şuradan yukarı çıkmam gerekiyor ama zıplayamadan nasıl çıkacağım acaba? Ha yok, yine çıkabiliyorum galiba. Ha. Çıktım. Ana tapınağa gidip şu buz devrine ve şu yaratıklara, elemanlara son vermem gerekiyor anladığım kadarıyla.
Vallahi şu an bir ayağım çukurda yaşıyorum ama umarım yaşayacağım, ölmeyeceğim yani. He gayret. Ha gayret. Hadi az kaldı. Everest'e çıkıyoruz sanki ya. Hadi ulaşıyoruz daha. Geldik. Kapalı bir yere geldik mi artık? Yok, yine kapalı bir yere gelememişiz ama. Hadi. Dağın zirvesine çıkmak da kolay değil, evet. Oh oh. Rüzgar iktiriyor hatta bize. Evet, çok güzel. Çok güzel. Aferin Rüzgar. Aferin. Zaten iki adım gidebiliyorum. E, da, taşın arkasına saklandım ama. Çok büyük sıkıntılar. Baksanıza iletişim için şey bile çıkartamıyorum artık. Şurada durunca bir şey yapamıyor sanırım ama. Hı. Şöyle aralara saklana saklana gidiyorum ama şurada nasıl saklanacağım mesela? Şurada ne yapacağım mesela yani? Şurada mı duracağım? Hayır! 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 Ee, ne yapıyorum aşağı düşünce? Ha, geri çıkıyorum şuradan herhalde. Zaten zıplayamıyorum ki, nasıl çıkacağım şuradan? Hadi, hadi, he. Hadi. Aha çıktık. Diğeri de burada. Hey! Hey! Beni bekle, beni bekle, beni bekle. Ha, kısa yol buldum sanki yanlışlıkla. Daha, daha gelmemişiz daha ya. Niçin burası fırtınalı böyle, bu kadar sıkıntılı? Hadi. Hadi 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 hadi. Ah. Vallahi çok zor, nasıl gideceğiz oraya hiçbir fikrim yok şu an. Diğeri nerede? Sağ taraftan gidiyor. Gel buraya. Geç, rüzgar onu sağ taraftan götürüyor muhtemelen ama biz daha doğru güdümledim kendimi, gidiyorum şu an yani. Gitmeye çalışıyorum en azından. Kurtarmaya çalışıyoruz bir şeyleri ama bakalım ne olacak yani.
Of. Dağ nerede? Dağ da görünmüyor artık. Çok güzel. Şunlar ne? Diğeri nerede? Yaşıyor musun? Geliyor arkadan. Onun da pelerini koparmışlar herhalde. Göremedim pelerini onun da. Ha, daha görünmemeye başlıyor. Çok güzel. Hadi. İşte ölecek do-, dona, donar yani normal. Donabilir her türlü. Yapma, ulaşamayacak mıyız daha? Yürüyemiyoruz. Diğeri mi yardım edecek bize? Hayır, hayır, hayır. Ölüyor muyuz? Yapma. Aa, do- donup kalacağız galiba. Don donarak ölmeyelim ya. Yapma, ölmeyelim. Geldik, daha kadar geldik abi zaten, yapma. Aa, daha yok. Hadi beyaz beyaz çarşaflı teyze bizi kurtarsa. Şu an yürüyemiyoruz maalesef. Diğeri nerede? Hatta o da, aha o da burada. O da ölmek üzere. Bu kadar geldik ya. Bu kadar yolu geldik. Yapma. Ha, yürüyemiyorum daha fazla. <gasps> Öldük. Her oyunda birileri bir şeyler ölmek zorunda mı? Oyun güzel bitemez mi? Güzel gidemez mi? Bitti mi şu an oyun? Yaşıyor muyuz? Şemsi'nin ölmesine dayanamam ya. Ölmesin Şemsi. Aa. Tam tahmin ettiğim gibi geldiler, bizi canlandırmaya mı geldiler artık? E biz onlara yardım etmiyor muyuz? Kim kime yardım ediyor? Anlamadım ki. Oo, pelerini de sonsuz uzattılar. Ha, devam mı ediyorum yürümeye? Evet. Dağa gidiyorum direkt hatta. Kısa yoldan gidiyorum, daha ışınlanıyorum. Şu an evet ben hareket ettiriyormuşum yalnız şu an farkında değil mi? Evet ben oynuyormuşum. Wow. Hayır. Dağa gidiyorum.
Ve daha ulaştım galiba. Vay, dağın tepesi güzelmiş. Baya güzelmiş canım dağın tepesi. Bizim bir şey yapmamıza gerek yokmuş ki. Gayet iyi yaşıyormuş bunlar yani. Vay be. Ey dur. <laughs> Çıkamadım. Dur çık çıkamadım yukarı. Bir benim pelerine şey yapsanız bir. Neyse yürüyorum ya, yürüyorum ya. Yeter be. O kadar uzattılar pelerini, hala yürüyoruz. Hey biletçikler. Gelin buraya. Gelin gelin arkadaş olalım, gelin. Gel. Heh. Gelin gelin. Uhu. Mükemmel ya. E buradan nereye gidiyoruz? Böyle mi gidiyoruz buradan? Yukarı mı çıkacağım yoksa? Yo, böyle gidiyoruz sanki. Evet evet buradan gidiyoruz. Hey! Vay canına. Woohoo. Evet, çok güzel yerlere gidiyoruz şu an ama merkeze ulaşıyoruz yani. Işığa geldik. Geçebiliyor muyum arkasına? Ha, geçebiliyor muyum? Evet, geçebiliyormuş. Peki buradan nereye gideceğim? Oo ho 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 ho. Biz cennete geldik ya. Öldük mü biz? Acaba orada öldük, bizi cennete mi aldılar?
Sanırım öyle oldu. Çünkü çok mükemmel. Abi oyun harika ya. Su gel buraya gel, sudan çıkacağım. Ha, su bizi doldurmuyor muydu? Su bizi dolduruyor sanıyordum. Şuradan gideriz o zaman biz de. Peki burası neresi? Nereye geldim ben? Buradan böyle mi devam edeceğim? Işık oldum. Kesin öldüm ya. Kesin öldüm. Işığa doğru ilerliyorum. Ve dağın merkezine ve yolculuğumuzun sonuna doğru. Ne varmış peki? Hey sen. Selam. Selam. Aa, yine pelerinim gitti yalnız. Hey, niye kıpırdamıyor bu? Bizi sevmiyor galiba. Şu an zıplayamıyorum. Pelerinim de gitti. Sadece ışığa doğru, amacımıza doğru ve yolculuğumuzun sonuna doğru yürüyoruz şu an sadece. Peki ne var gerçekten orada? Dağın tepesi güzelmiş, yaşanabilecek bir yer. Eğer gerçekten ölmediysek ve dağın tepesindeysek. Bana böyle hani öldük de bizim ruhumuzu cennete götürdüler gibi bir his verdi. Çünkü çok güzeldi bulunduğumuz yerler. Sanki şeymiş, dünya e, bizim bulunduğumuz yer daha doğrusu. En başından beri öyleymiş ama sonra işte atıyorum kötü bir şey olmuş. Ve o e, karanlıklar basmış ortalığı, karanlıklar sarmış. Her yer böyle hani bizim uçabileceğimiz gibiymiş, kuyruklar varmış, pelerinler varmış ve böyle dumanlar varmış ama sonra sanki bir şey olmuştu, onlar gitmiş gibi. Gülmekten yanak kaslarım ağrıdı. Bu oyunda da bayağı güldüm herhalde. Yanak şeylerim öyle.
Ve geldik ışığa doğru, sonuna ulaştık. Ne var peki burada? Bizi ne bekliyor? Aa! Arkadan da o mu geliyor? Arkadan da geldi. Hey selam. Selam. Selam tuşum çalışmıyor galiba. Selam. Ne oldu? Her şey bembeyaz oldu. Peki nereye geldik? Burası mı dağın merkezi olan yer? Aa. Göğe yükseliyoruz dağdan. Aa, bitti oyun. Ya yine bitti. Güzel oyunların hepsi bitmek zorunda mı ya? Sonunda bir ışık hüzmesi haline geldik ve göğe yükseldik. Ben, ben böyle anladım. Bilmiyorum hani siz ne düşünüyorsunuz? Siz hani oyunda ne olduğunu düşünüyorsunuz? Siz nasıl bir şeyle bağdaştırdınız oyunu? Onu da yorum olarak atabilirsiniz. Ee, çok çok güzeldi ya. Bu, bu tarz oyunlara işte bayılıyorum. Bu tarz böyle farklı, değişik, güzel güzel böyle oyunlar ya. Çok hoşuma gidiyor. Hani böyle siz böyle içinde hissettirebiliyor ya oyun böyle. Bence o çok güzel. Ee, bir sonraki seri ne olacak? Bir fikrim yok. Ee, bu kısa bir şeydi. Ee, muhtemelen The Last of Us'a başlamayı düşünüyorum. The Last of Us'ta da Ellen Page var. Ee, Ellen Page zaten hani birkaç oyundur. İşte Beyond Two Souls'la beraber. Ee, çok iyi gitti böyle. Ee, The Last of Us e, şöyle bir sıkıntısı var. Çok uzun. Hani her bölüm en az kırk beş dakika, bir saat falan olmak zorunda. O zaman da on beş yirmi bölümde bitiyor. Ee, yani Bilmiyorum ne yapabiliriz, neye başlayabiliriz. Ee, sizin de oyun konusunda fikriniz varsa dediğim gibi yorum olarak önerebilirsiniz. Ee, onun dışında zaten indie korku oyunları, indie oyunlar gelmeye devam edecek. Beğendiyseniz ve daha fazla video gelmesi istiyorsanız videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Aa, hala burada mısınız? Kanalıma abone değilseniz buraya tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca diğer iki videoma da şu alttaki kutucuklara tıklayarak göz atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.